Ya şöyle, CHP bütün anketlerde zaten gençler arasında birinci parti, açık ara birinci parti. Çünkü gençlerin sorunlarını en çok dinleyen ve gençlerin sorunlarını en çok çözüm üretmeye çalışan parti CHP. Bu gençler arasında da takdir görüyor. Bunun çok somut bir örneği var. Kredi faizleriyle ilgili, üniversite öğrencilerinin aldığı kredilerle ilgili düzenleme konusunda CHP çok ciddi girişimlerde bulundu. Bunu parti politikası olarak dillendirdi ve genel başkanımızın çok yoğun çalışmalarıyla bu konuda iktidar bir adım atmak zorunda kaldı. Tabii ağırlıklı olarak gençlerle ilgili çalışmalara bakıyorum. Diğer anketler partinin diğer kurumları tarafından bağımsız şirketlerce yapılan anketler inceleniyor. Oralarda da CHP'nin ivmesi çok yukarıya doğru ve iyi bir şekilde gidiyor.
Bir oran verecek olsanız?
Yani ben partiyi %30'un üzerinde anketlerdeki verilere göre görüyorum ve pek çok ankette de CHP bugün birinci parti konumuna gelmiş durumda.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu takdirde başarılı olacağına inanıyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle CHP'nin destekleyeceği Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Avukat Gençosman Killik olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, sağ olun, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? İlk olarak bu soruyla başlayalım isterseniz. Çalışmalarınız nasıl?
Teşekkür ederim. Ben tabii yoğun bir programın içerisinde buraya geldim. Çünkü meclis açıldığından beri özellikle Ekim ayında siyaset çok hareketlendi, hızlandı. Sansür yasasıyla ilgili de düzenlemelerden dolayı bayağı gündem oraya evrilmişti. Bize tabii özellikle gençlerde bu anlamda çok ciddi tepkiler olduğu için bu alanda yoğun çalışmalar yaptık. O anlamda yoğun bir program içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim.
Gündemle alakalı sorularım olacak ama ilk olarak gençlik kolları ile ilgili de biraz bahsedelim istiyorum.
Evet.
Tabii insanlar biliyor gençlik kolları tam olarak çalışmaları nelerdir, neler yapıyorsun ama biraz kısaca sizden de dinleyebilir miyiz? Çalışmalarınız nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, yani özellikle son aylardaki çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de ciddi anlamda bir üniversite dönemleri başladığında hareketlilik oluyor. Gençlerde çok ciddi bir yurt ve barınmayla ilgili soru işareti ve kaygılar oluyor. Çünkü memleketlerinden uzaklaşıp yeni bir şehre gidiyorlar ve orada barınacakları güvenli bir liman arıyorlar. Bu konuda da Türkiye'de çok ciddi problemler ve çok ciddi sorunlar var. Yani özellikle KYK yurtlarında bir kontenjan arttırımı yapıldı ama bu kontenjan arttırımı yeni binalar, yeni lojistik imkanlar sağlayarak değil, olan yerlerin 5 kişilik kapasitesini 10 kişiye çıkartarak, 4 kişilik yataklı yerde ranzaya geçip 8 kişilik odalara dönüştürerek bir sistem oluşturuldu. Genç arkadaşlarımız da belki kontenjan anlamda yerleştiler oraya ama gittiklerinde gördüler ki Ders çalışabilecekleri bir alan bile yok yani. Yatmak dışında kullanabilecekleri bir alan yok. O yüzden çok ciddi mesaimizi harcadı bu durum. Arkadaşlarımıza barınma konusunda yardımcı olabilmek, ev konusunda yardımcı olabilmek için. Özellikle yaz aylarındaki çalışmamızı tamamen bununla geçirdik. Tüm Türkiye'deki illerimizde birer sorumlu belirledik, iletişim numarası belirledik, bunu internetten yayınladık. Arkadaşlarımıza şunu söyledik. Gittiğiniz ilde yalnız değilsiniz. Her sorunuzla ilgili bizi arayabilirsiniz. Aradılar. Yurt konusunda yardımcı olmaya çalıştık, ev konusunda yardımcı olmaya çalıştık, burs konusunda yönlendirmeye çalıştık. Gönüllülerle bir araya getirdik onları. Bu şekilde yoğun bir yaz dönemi geçirdik. Şimdi tabii üniversiteler başladı, Türkiye bir seçime gidiyor. Gençlerin başka başka çok büyük problemleri var. Özellikle ekonomi temelli. Bunlarla ilgili de bütün süreçleri takip edip partimize aktarmaya çalışıyoruz.
Aslında farkındalık yaratmaya çalışıyorsunuz baktığımız zaman.
Evet.
Peki çalışmalarınız yararlı oluyor mu? Gençlerden nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Şöyle, biz partimizin gençlik anlamındaki çalışmalarını yönlendirmek istiyoruz. Partimizin gençlik anlamındaki sorunlara tespitini biz dillendirmek istiyoruz ve bu konuda gençlerden aldığımız bütün görüş ve temennileri ya da eleştirileri, beklentileri partimizin üst kademelerine aktarıyoruz. Doğrudan ben haftalık partimizin MYK toplantılarına giriyorum ve orada genel başkanımıza aktarıyorum, genel başkan yardımcılarımıza aktarıyorum. Diyorum ki gençler bu hafta bu konularla çok meşguldü ve bunları dile getirilmesini istiyorlardı ya da bu sorunları yaşadılar. Onlar da buna göre parti politikası belirlemeye çalışıyorlar. Mecliste soru önergesi veriyorlar ya da başka yerlerde bu çalışmaları takip ediyorlar. Ben özellikle gençlik kollarındaki bütün bilgi akışını yukarıya sağlamakla ve partiyi de bu anlamda yönlendirmekle mükellefim.
Baktığımız zaman sahadasınız aslında. Birebir gençlerin düşüncelerine ulaşabiliyorsunuz, onların fikirlerini alabiliyorsunuz. Şu an için gençler siyasete nasıl bakıyor ve CHP'nin siyasi politikasıyla ilgili neler düşünüyor?
Ya şöyle, CHP bütün anketlerde zaten gençler arasında birinci parti, açık ara birinci parti. Çünkü gençlerin sorunlarını en çok dinleyen ve gençlerin sorunlarını en çok çözüm üretmeye çalışan parti CHP. Bu gençler arasında da takdir görüyor. Bunun çok somut bir örneği var. Kredi faizleriyle ilgili, üniversite öğrencilerinin aldığı kredilerle ilgili düzenleme konusunda CHP çok ciddi girişimlerde bulundu. Bunu parti politikası olarak dillendirdi ve genel başkanımızın çok yoğun çalışmalarıyla bu konuda iktidar bir adım atmak zorunda kaldı. Bugün işte birkaç gün içerisinde de bununla ilgili düzenleme resmileşti ve öğrencilerin kredilerindeki faizler silindi. Bu bugün AK Parti hükümet tarafından gerçekleştirilmiş olsa da imza ve uygulayıcı olarak aslında CHP'nin bir projesiydi ve CHP'nin zorlamasıyla yapıldı. Gençler bunu görüyorlar ve diyorlar ki biz bir sorunu CHP'ye aktarırsak ve onlar bu konuyla ilgili çalışma yaparlarsa bu sorun çözülür. İnanın bize her gün, her alanda, her konuyla ilgili ya siz bunu da söyler misiniz? Çünkü siz söyleyince iktidar yapıyor. Siz ne söylerseniz o oluyor. Bu konumuzu da dile getirir misiniz diye başvurular ve talepler geliyor. Biz de bu konuda gençlerin sözünü çok sıkı şekilde partimize de söyletmeye çalışıyoruz. Gördüğümüz her tespiti, her sorunu, gençlerdeki her beklentiyi aktarıyoruz ve gençlerden de bu anlamda çok ciddi bir ilgi görüyoruz.
Anket de söylediniz aslında. Bir anket sonuçları ile ilgili bir değerlendirme yapacak olsanız CHP'nin anket sonuçları kaç oranında çıkıyor?
Yani şöyle, ben tabii ağırlıklı olarak gençlerle ilgili çalışmalara bakıyorum. Diğer anketler partinin diğer kurulları tarafından bağımsız şirketlerce yapılan anketler inceleniyor. Oralarda da CHP'nin ivmesi çok yukarıya doğru ve iyi bir şekilde gidiyor.
Bir oran verecek olsanız?
Yani ben partiyi %30'un üzerinde anketlerdeki verilere göre görüyorum ve pek çok ankette de CHP bugün birinci parti konumuna gelmiş durumda. Pek çok anketi söylediğim şey, biz sadece bir anket şirketiyle ve onların bizim kendi yaptırdığımız anket firmalarla çalışmıyoruz. Bütün anket firmalarını inceliyoruz. Onların sonuçlarının bilimsel yönlerine bakıyoruz ve bunlardan bir değerlendirme de yapıyoruz. Yani bütün anketleri toplayarak bir değerlendirme de yapıyoruz. Bunlara baktığımızda CHP'nin birinci parti olduğunu ve %30'un üzerinde bir bantta olduğunu ve yukarıya doğru da ivmesi olduğunu söyleyebilirim. Ama gençler arasında özellikle de ilk defa oy kullanacak seçmenler arasında CHP'nin %50'yi aşan oyları var. Tabii bizim amacımız çok daha fazlasına ulaşabilmek. Bunu en maksimum seviyeye çıkartmak. O anlamda da çok ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Ama baktığımız zaman aslında sonuçlarda bir yakın gidiyor AK Parti ve CHP baktığımız zaman oranlarda.
Yani öyle, şu anki anket firmalarında benim en son gözlemleyebildiklerim bu şekildeydi. Ama yani son aylardaki anketleri bir görmek lazım. Ekim ayındaki istatistikleri çok bilmiyorum. Bir yakınlık, bir şey vardı. Başa baş bir durum gözüküyordu. Ama ben seçim dönemine doğru gidildiğinde CHP lehine aradaki makasın artacağını düşünüyorum.
Peki CHP sizce bugün düzgün bir muhalefet yapabiliyor mu? Eksiklikleriniz nelerdir mesela? Siz kendiniz partiye baktığınız zaman diğer partilerle kıyasladığınızda bizde olan eksiklik nedir diye düşündüğünüzde aklınıza ilk gelen şeyler nelerdir mesela?
Yani şöyle, ben eksiklik noktasında bir değerlendirme görürsem zaten bununla ilgili partinin iç kurullarında gerekli değerlendirmeleri ve uyarıları yaparım. Yapıyorum da eğer olduğunu tespit edersem, ama ben bir kere çok doğru bir muhalefet yaptığımızı düşünüyorum. Türkiye'de insanların çok ciddi problemleri var. Gelecekle ilgili kaygıları var. Ve biz bu kaygılardan Türkiye'yi uzaklaştırmak, problemleri çözmek istiyoruz. Ve çalışmadığımız, üzerine düşünmediğimiz Türkiye'nin hiçbir sorunu yok. Bütün konularla ilgili ekonomisinden mülteci meselesine, her meselede CHP'nin bir şeyi var. Gençlerin işsizlik problemiyle alakalı CHP'nin çok ciddi problemlere karşı somut çözüm önerileri var. Bunların hepsini CHP dile getiriyor. Ve ekonomi masası var mesela. Sadece milletvekillerinin ekonomiyle alakalı illeri ziyaret ettiği bir program formatı bu. Milletvekillerimiz, bir otobüsümüz var, ona biniyorlar.
Gidiyorlar şehirlerdeki esnafından sanayicisine, iş piyasasındaki en küçük birimden en yüksek oda başkanına kadar herkesle görüşüyorlar ve CHP'nin ekonomi konusundaki politikalarını anlatıyorlar. Sadece anlatmakla kalmıyoruz, oralardan veri alıyoruz, onları dinliyoruz. Ne söylüyorlar, ne problemleri var. Bizzat sorunun muhataplarıyla konuşuyoruz. Ekonomi masası çalışıyor. Mülteciler konusu Türkiye'deki kanayan yara. Bugün Türkiye nüfusunun %90'ına yakını belki bu konudan rahatsız ve burayla ilgili CHP çok akılcı ve mantıklı somut önerileri sunuyor topluma.
Evet.
Diyor ki biz popülist bir şekilde mültecileri göndereceğiz demek de bu sorunu çözemeyiz. Bu sorunu mültecileri en sağlıklı şekilde nasıl göndeririz? Onların da insan haklarına saygı duyarak ama Türkiye'deki uzayan misafirliklerini de sonlandıracak şekilde nasıl bir çözüm üretebiliriz? CHP bunlara hep çalışıyor ve ben çok ciddi bir şekilde iyi muhalefet yaptığını düşünüyorum CHP'nin.
Aslında baktığımız zaman mülteci sorunu son zamanlarda eskiye göre çok daha gündeme gelmeye başladı.
Evet.
Peki gençlerle bu konuyu da konuşuyorsunuzdur. Gençlerin mültecilere bakışı nasıl?
Yani şöyle, gençlerin mültecilere bakışı aslında toplumun geri kalanıyla çok birbirinden farklı değil ama gençleri ilgilendiren kısmı şu: bizim yaş kuşağımızın çalışması gereken işlerde çok daha düşük fiyatlara mültecileri çalıştırıyorlar. Yani bu aslında mültecilere de yapılmış büyük bir haksızlık. Çünkü o insanların da emeği sömürülüyor. O insanların emeği sömürülürken bunu yok sayamayız. Ama o insanların emeği sömürülürken ne oluyor? Benim 10 bin lira maaşla çalışmam gereken bir işte o 3 bin liraya, 4 bin liraya çalıştığı için o tercih ediliyor. Ben işsiz kalıyorum. O da emeği sömürülüyor. Gençler doğal olarak en büyük problem olarak bunu işsizlik anlamında yaşıyorlar. Bu bir genç işsiz kaldığında ne oluyor? Ailesinde bir huzursuzluk olmaya başlıyor. Çünkü çocuğuna aylarca, yıllarca emek harcamış insanlar. Maddiyat ve manevi anlamda çok ciddi beklentilere girmiş ve bir karşılık görmek istiyor. Diyor ki hani ben çocuğumu okuttum, yıllarca işte yetiştirdim. Bana bunun çok ciddi külfetleri oldu. Benim çocuğum evinde duruyor, çalışamıyor. Bu aile içinde de huzursuzluk yaratıyor. Gencin kendi psikolojisinde de problemler doğuruyor. Özellikle işsizlik konusundaki mesele mülteci bakışını gençlerin çok etkiliyor. Biz bu sorunun artık ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. CHP olarak çok somut önerimiz var. 2 yıl içerisinde mültecileri göndereceğimiz 4 adımlı bir planımız var. Bu planı da iktidara geldiğimizde uygulayacağız. Mülteciler de gönül rızasıyla kendi ülkelerine dönecekler. O zaman Türkiye'de de hem gençlerin hem vatandaşların çok mutlu olduğu bir ortam oluşacak.
Peki CHP'nin HDP ile olan ilişkileri her zaman tartışıldı, hala da tartışılmaya devam ediyor. Peki siz HDP ile olan yakın temasınızla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, bizim politikamız şu.
Doğru bir politika mı?
Biz Türkiye'deki yasal olan tüm siyasi partilerle görüşen tek partiyiz. Bizim Türkiye'de meclis çatısı altında olsun olmasın, Yasal olarak çalışma ve siyasal mücadele verme hakkına sahip olan herkesle diyalog içinde olmamız demokrasinin gereği. Eğer herhangi bir siyasi partinin kanuna aykırı bir davranışı varsa bunun kanunlardaki yaptırımı belli. Kapatırsınız o partiyi. Kapatmıyorsanız ve bu siyasi parti legal olarak faaliyetlerine devam ediyorsa bir muhataptır. Ama biz siyasi partileri muhatap almaktan öte o siyasi partilere oy veren seçmenleri önemsiyoruz. Türkiye'de HDP bugün milyonlarca insanın oyunu almış bir demokratik parti ve biz o milyonlarca insanın iradesine saygı duyuyoruz. Bizim için siyasi partilerin adının bir önemi yok. Biz o seçmenlerin demokratik iradesine saygı duyuyoruz ve o demokratik irade bizim için çok kutsaldır. Bugün AK Partilisinin de, MHP'lisinin de, HDP'lisinin de, İYİ Partilisinin de herkesin oyuna talip Cumhuriyet Halk Partisi. O yüzden o kesimlerle iletişim kurmaya ve özellikle onların seçmenlerinden oy istemeye devam edeceğiz.
Seçim yaklaşırken Cumhurbaşkanı adayları da gündem konusu oldu. CHP'de de Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki en çok söylenen isimlerden biri.
Evet.
Aynı zamanda İmamoğlu da, Sayın İmamoğlu da söyleniyor. Peki sizce iki isimden hangisi daha çok tercih ediliyor?
Yani şöyle ikisi arasındaki bir makası benim değerlendirmem doğru olmaz. Çünkü böyle bir çalışma yapmadım. Bununla ilgili bir bilgim de yok. Ama gözlemlediğim bugün CHP'nin destekleyeceği kişinin Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacağı. Bu ismin çok bir önemi yok. Çünkü biz kişi tartışmak istemiyoruz. Kişi ortaya sunmak istemiyoruz. Biz bir formül sunuyoruz. Diyoruz ki Türkiye parlamenter demokratik sisteme geçmeli. Ve Cumhurbaşkanı siyasi ünvanlarından arındırılmış, Türkiye'deki bu denge sistemini sağlayabilecek, siyaset üstü partiler arasında eşit mesafede davranabilecek bir kişi olmalı. Ve Türkiye'nin güvencesi olmalı. O yüzden biz bir sistem öneriyoruz. Yani Cumhurbaşkanı olsun o kişi, bütün yetkileri eline toplasın, o kişinin her dediği olsun gibi bir formül önermediğimiz için biz isimden çok sistem önerdiğimiz için sistemin karşılık bulacağını düşünüyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Yani CHP'nin birden fazla isminin Cumhurbaşkanı adayı olarak adının konuşulması CHP'nin ne kadar güçlü ve zengin bir parti olduğunu gösterir. Bugün belediye başkanlarımız da Cumhurbaşkanlığı yapabilecek kalibrededir. Genel başkanımız da o şekildedir. Genel başkan yardımcılarımız da o şekildedir. Milletvekillerimiz de. Bunlar ne kadar çok tartışılırsa bu CHP'nin aslında ne kadar güçlü ve iyi isim yetiştirebildiğini gösterir. Bu anlamda biz mutluyuz.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu takdirde başarılı olacağına inanıyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle CHP'nin destekleyeceği Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak.
Kesin net düşüncedesiniz.
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ziyaretiyle ilgili de çok söylentiler çıktı. Son dakika belirlendi. Çok hızlı apar topar gidildi. Bir süre haber alınamadı gibi birçok haber de aynı zamanda çıktı. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Ya apar topar yapılmış bir ziyaret değil. Bu basına daha önce CHP'nin iletişim biriminden de duyurulduğu üzere bir ziyaretler silsilesinin ilk adımı. Çünkü biz iktidara talibiz.
Türkiye dünyadaki pozisyonu ve konumu gereği çok daha iyi olması gereken, yani bugün olduğundan da çok daha iyi olması gereken bir ülke. Biz Türkiye'yi, hayal ettiğimiz Türkiye'yi dünyanın en gelişmiş devletleri arasında görüyoruz. Ve en gelişmiş devletlerden biri olmasını istediğimiz Türkiye'yi yönetecek insanlar, bugün CHP'nin kadroları, dünya ile iletişime açık olmalı. Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki büyük ülkelerden bir tanesi. Bugün oraya gittik. Oradaki insanlarla görüştük. Bilimsel anlamda ne çalışmalar yapılıyor? Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri bilimsel anlamda nasıl bu kadar gelişmiş onu gözlemledik. Çünkü yarın iktidara geldiğimizde Türkiye'de bu tecrübelerden faydalanmak lazım. Onların atılımlarından, onların nasıl Türkiye ile arasında makası açtığından yola çıkıp o makası kapatmak için girişimler yapmamız lazım. Bu bir yöntemdi. O insanlara CHP'nin iktidara geleceğini göstermek bir yöntemdi ve bunun dışında bugün Türkiye'den çok ciddi beyin göçü var. Genel Başkanımız oraya gittiğinde hep Türkiye'den göç etmiş bilim insanlarıyla görüştü. Neden? Çünkü onlara şu mesajı vermek lazım. Siz sahipsiz değilsiniz. Bugün burada sahip olduğunuz, Amerika'da sahip olduğunuz şartlar Türkiye'de size sunulmadı biliyoruz. Ama yarın iktidara geldiğimizde bu şartlar size sunulacak ve siz dönüp ülkenizde bunları yapacaksınız. Neden? Çünkü <clears throat> geçtiğimiz yıl Almanya ekonomisini en büyük kurtaran neydi biliyor musunuz? BioNTech aşısı. İki tane Türkiye kökenli insanın bulduğu aşı Almanya'ya milyar dolarlar kazandırdı. Neden Türkiye'ye kazandıramadı ki? O insanlar eğer uygun şartlar sağlansaydı bu aşıyı Türkiye'de bulurlardı ve Türkiye o ekonomik gelire kavuşurdu. Ama biz onları bu şekilde değerlendiremediğimiz için başka bir ülke yararlandı bunlardan. İstiyoruz ki yarın işte Uğur Şahinlere, işte Canan Dağdevirenlere oralar değil biz sahip olalım. O insanlar gelip buralarda o bilimsel çalışmayı yürütsünler. Amerika ziyareti de dünyadaki diğer ülkelere yapılacak diğer ziyaretlerin bir ilk adımıydı. Ama sorduğunuz sorunun içerisinde şu vardı. Kaybolmuş da, gitmiş de, şununla mı görüşmüş de, bununla mı yapmış da. O suçlama yöneltenlerin zihni. Çünkü onlar öyle yaptılar. Onlar o gizli görüşmeleri yaptılar. Onlar oralarda gidip birilerinden talimat aldılar. Zihinlerinde o olduğu için herkesi de kendileri gibi hareket edecek zannediyorlar.
Peki son zamanlarda gündem konularından biri de başörtü tartışmasıydı. İnsanların genel düşünceleri Türkiye genelinde birçok sorun varken neden başörtü sorunu şimdiden bu zamanda ortaya atıldı? Bununla ilgili düşüncelerini de merak ediyorum.
Yani şöyle, bunu aslında çeşitli yerlerde ben sosyal medyamda da başka yerlerde değerlendirdim. Çok basit bir sosyal gözleme dayanıyor. Biz sahada Türkiye'nin her sorunuyla ilgili çözüm önerileri üretiyoruz ve konuşuyoruz. Bununla ilgili CHP'nin arşivini taradığınızda grup toplantılarını izleyin, CHP'nin sitesine girin, yayınlarını, kaynaklarını takip edin, milletvekillerine bakın. Biz Türkiye'nin her sorunuyla ilgileniyoruz. Bunlarla ilgilenirken şöyle bir gözleme sahip olduk. Başörtüsü meselesi Türkiye'de çok ciddi anlamda, yani benim ailemde dahil mağdurlar yaratmış, insanları kısmi anlamda üzmüş ve bu konuyla ilgili Beklentilerini karşılayamamış bir şekilde duruyordu insanların içinde. Ve biz dedik ki Türkiye'nin sorunları konuşuluyor, anlatıyoruz insanlara ama hep bir soru işareti, bir kaygı var. Ya acaba eski günler dönerse, eski günlere dönerse Türkiye diye bir endişe var. Bunu ortadan kaldıralım. Bunu ortadan kaldırmanın mantığı şu. Bu kişilere bağlı olmasın. Sistemlere bağlı olmasın. Dönemlere bağlı olmasın. Yani bir parti geldi, bir parti gitti. O iktidar vardı, bu iktidar yoktu gibi bir şeyden bağımsız olsun. Kim gelirse gelsin, hangi parti iktidarda olursa olsun, hangi dönem yaşanırsa yaşansın, bu yargısal bir güvenceye sahip olsun. Biz bunu istedik ve bununla ilgili bir kanun teklifi hazırladık. Dedik ki Türkiye'de özellikle kadınların bu konuda çok ciddi bir mağduriyeti var. Hem geçmişte hem bugün. Kimse buna karışmasın. İnsanlar istediği gibi düşünsün, istediği gibi giyinsin, istediği gibi yaşasın. Bunun üzerinde herhangi bir kişinin hükmü olmasın. Kanunda bu korunsun. Bunun için bir düzenleme verdik. Neden bunu yaptık? İnsanların o soru işaretleri kalmasın. Yarın seçim dönemi geldiğinde AK Parti buradan bir rant elde etmeye, buradan bir avantaj elde etmeye çalışmasın. Bunun üzerinden bir oy devşirmeye çalışmasın diye. Gördük ki AK Parti bunun çözülmesiyle ilgili bir soru işaretine veya çözülmesiyle ilgili bir gündeme sahip değil. Onların tek derdi bu konudan oy devşirmek. Yarın bunu yapacaklardı. CHP bununla ilgili ön alınca hemen taktik değiştirdiler. Anayasa değişikliğine döndürdüler. Anayasa değişikliğine getirsinler, sadece bununla ilgili destekleyelim. Samimilerse, eğer bununla ilgili bir anayasa değişikliği getiriyorlarsa biz destekleyelim. Ama ne yapacaklar? Hiç konuyla alakası olmayan pek çok maddeyi oranın içerisine getirecekler, ekleyecekler. Sonrasında bunun üzerinden bir siyaset örmeye çalışacaklar. Ya sizin derdiniz başörtüsü ise sadece başörtüsü konusuyla ilgili bir düzenleme getirin. Hatta düzenleme getirmenize gerek yok. CHP önergeyi vermiş, kabul edin. Yani CHP doğruyu söylüyor olamaz mı? Bir tane önergesini onaylayın. Madem niyetiniz başörtülü insanların dertlerini ve sorunlarını çözmekse onaylayın bunu. Ya da yapmıyor musunuz? CHP'nin teklifine evet demek sizin zorunuza mı gidiyor? Deyin ki biz başörtüsü konusuyla ilgili bir anayasa değişikliği getiriyoruz. Sadece bununla ilgili olan bütün değişikliği biz evet onaylayacağız. Ama göreceksiniz ki o insanların dertleri hiç umurlarında değil, başka başka gündemlere getirecekler meclise.
Bir de Süleyman Soylu ile ilgili basın açıklamanız vardı sizin.
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Yani orada üzüldüğümüz şey şuydu aslında. Türkiye çok ciddi bir acı yaşadı o gün. Bizim basın açıklamasına konu olan iş Mersin'deki terör saldırısıydı. Bir polisimiz şehit oldu. Ya bunun acısını en çok o aile yaşar. O aileden sonra bizler yaşarız. <clears throat> Çünkü şehit hepimizin şehidi. Vatanını korumak için mesaisi içerisinde bir bedel ödüyor ve hayatını ortaya koyuyor. Bu durum ortadayken bir İçişleri Bakanı kalkıp ya ben buradan nasıl CHP'yi suçlarım diye bir formül arayışına girerse bizim buna tepki göstermemiz çok normal.
Dendi ki işte o gün saldırıyı düzenleyen terörist CHP'nin geçtiğimiz yıllardaki bir raporunda geçiyordu. Öyle olmadı, ortaya çıktı. DNA'sının uyuşmadığı ortaya çıktı. PKK ne yazık ki devleti yalanladı. Yani bir İçişleri Bakanı devleti bu kadar kötü bir duruma düşürebilir mi? Terör örgütü tarafından yalanlanan bir devlet olabilir mi Türkiye Cumhuriyeti? Bu kadar kötü bir duruma bir İçişleri Bakanı Türkiye'yi sürükleyemez. Biz de o yüzden bununla ilgili Süleyman Soylu'ya bir tepki gösterdik. Ve ona ciddi anlamda bir protesto yaptık. Ve dedik ki biz ona bir lakap takıyoruz. Pinokyo Süleyman. Bunu neden söyledik? Çünkü Pinokyo da aynı böyle yalanları ortaya atabilen birisiydi. Ve bunun sonucunda da burnu uzardı. Ya biz sadece o yalanı, yalan söylediğini biraz da mizah katarak anlatmak istedik. Ama üzüldüğümüz şey Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı böyle işlerle uğraşmamalı. Derdi terör örgütü üzerinden CHP'ye nasıl saldırırım, buradan nasıl siyasi bir sonuç üretirim değil, o terör eylemini nasıl engellerim olmalı. Biz o yüzden buradan en azından bundan sonraki günler için kendisine bir çağrı yapmak istiyoruz. Bence en olması gereken ve en olgun davranış, en ahlaki davranış böyle bir iftiraya attıktan sonra bunun yalan çıkması üzerine istifa etmesiydi. Ama kendisi ne yazık ki öyle bir erdem göstermedi.
Herhangi bir geri dönüş de almadınız sanırım.
Şimdilik herhangi bir geri dönüş yok, evet.
Evet, peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben gündeme dair soruların hepsini sordum aslında size.
Yok, yani bugün Türkiye'de gençlerin sorunları belki çok daha fazla konuşulmalı. Biz bu yayınlara çıktığımızda da bir gençlik kolları başkanıyım. Ben daha çok gençlerin sorunlarını konuşmamız lazım. Biraz ulusal gündemlerin arasında gençlerin sorunları kaybolup gidiyor. Nüfusunun yarıdan fazlası 35 yaşın altında olan bir ülke burası. Ve mecliste çok daha genç olması gerekiyor. Yaklaşan seçimlerde belki gençlerin bu gündemine dönmemiz, meclisin gençleşmesi için mücadele etmemiz gerekiyor. %72'si, %73'ü bugün uygun şartları bulabilirsem Türkiye'den ayrılırım diyen bir ülke burası. Gençlerin %72, %73'ü ülkeden gitmeyi düşünen bir ülkenin geleceği olamaz. Bizim bunu ortadan kaldırmamız lazım. Yani bu gençlerin üzerindeki umutsuzluğu, gençlerin üzerindeki karamsarlığı ve bu ülkede yaşamama arzusunu ortadan kaldırmamız lazım. O yüzden daha çok gençlerin sorunlarını konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Gençlerin kendilerini daha çok ifade edebileceği ortamlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Özellikle bizim siyasi partimize gelip mücadele etmelerini ve hepimizin hayatını bu kadar kötü noktalara sürükleyen AK Parti'den kurtarmak için birlikte bir çalışma yürütmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onlara da bu çağrıyı yapıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Haberler.com'da bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Gençosman Killik oldu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.